Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım harika hepiniz yeni bölümü çok güzel bir iyi seyirler. Bunlarla çok iyi rushlayacağım ya. İyi izleyin. Böyle rush yok. Little bit. Aa çocuk o sevimli çocuk oldu, sevimli çocuk. Ya nasıl oynadım izleyin arkadaşlar. E-sporcu gibi oynayacağım. Çünkü bunlar daha bronz, bunların eğimleri yok. Çerez. Olmadı be. Adam bıçak yiyor ya. Abi düşersek ben deliririm hacı, ben deliririm düşersek. Düştük mü? Yabancılar kötü hacı, yabancılar çok kötü. Daha burana çıkarım da abi on üçe sıfırda kaybı. Oha. Ben bronz, bir de derisi varmış. Onlarda gümüş bir vardı. Bronz iki, buradan bir. Gönder. Alex gönder dostum. Evet, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok çok iyi bakın.